Son günlerde en çok merak edilen konulardan birisi de engelli raporuyla erken emekli olan kişilerin S G K tarafından kontrole çağrılmaları. Engelli raporu olan kişiler, engelli rapor oranlarına göre on beş ila yirmi sene arasında değişen sigortalılık süresi ve sigortalılık başlangıçlarına göre erken emekli olabilme şansına sahipler. Engelli raporu sahibi olmanın en büyük avantajı olan erken emekliliği S G K bazen dezavantaja dönüştürebiliyor. Peki S G K hangi durumlarda erken emekli olan engelli bireyleri kontrole çağırır? Engelli raporu alırken raporun sürekli olmasına neden olan psikolojik rahatsızlık, uyku apnesi, kanser gibi geçeceğine inanılan, yani kronik hastalık olarak görülmeyen problemlerden dolayı oran alınırsa bir veya iki yıl sonra kontrol muayenesi şartı daha baştan koyuluyor. Bunun dışında Türkiye'de erken emekli olanların kontrol muayenelerine çağrılmasındaki en büyük ikinci sebep S G K'ya gelen ihbarlar. Eğer ki engelli raporu ile erken emekli olan kişinin raporunun sahte olduğu düşünülüyorsa veya haksız bir oranlama ile rapor aldığı düşünülüyorsa gelen şikayetlerle birlikte kişi kontrol muayenesine çağrılır. Bunların dışında son dönemlerde sıkça artan bir durumla da erken emekliler karşı karşıya kalıyorlar. S G K müfettişlerinin eski dosyalarını incelemeleri ve bunun neticesinde emeklilikleri iptal edilen veya iptal edilmek istenen bir sürü kişi var maalesef. Genelde idealist genç S G K müfettişlerinin eski dosyaları kontrol ederlerken uygun görmedikleri veya yanlış oranlama yapıldığına inandıkları kişilere tebligat gönderiyorlar. Engelli raporu vermeye yetkili hastanelere sevk edilen kişilerden yeni rapor çıkartmalarını istiyorlar. Yetkili hastanede rapor oranı yüzde kırkın altına düşerse Gelirler İdaresi Başkanlığı maaşı iptal ediyor. Diyelim ki siz yüzde seksen engelli raporunuzla on beş yıl sigortalılık prim gününe bağlı olarak emekli oldunuz. Ama kontrol muayenesine çağrıldınız ve oranınız yüzde kırk beşe düşürüldü. Bu oranla da emekli olma yılınız on beş seneden fazla olacağı için Gelirler İdaresi Başkanlığı Sağlık Kurulu yeni rapor oranınıza göre daha kaç yıl sigortalı olmanız gerektiğini size bildiriyor. Yani beş yıl daha sigorta primi ödemek zorunda kalıyorsunuz bu durumda. Kontrol muayenesine çağrılan ortalama beş hastadan dördü yine aynı oranı veya daha fazla oran alarak emekliliklerine devam ederlerken bir kişinin ise emekliliği iptal ediliyor arkadaşlar. Bunu da bilmenizde fayda var. O kadar fazla sahte engelli raporu veren çete çökertildi ki ülkede, şimdi yapılan bu denetimleri de haksız bulamıyorum. Sahte raporlarla devletin kasasını boşaltanlar yüzünden denetimler sıklaştırıldı kamu yararı için. Ama kurunun yanında maalesef yaşlar da yanıyor.
Mesela kişi dokuz yıl önce gidiyor hastaneden engelli raporu alıyor ve erken emekli oluyor. Şimdi kontrol muayenesine çağrılıyor, sahip olduğu hastalıktan aldığı oran düştü diye. İyi de o zaman o oran veriliyordu. Şimdi oranın değişmiş olması kontrol muayenesine çağrılma sebebi olamaz veya emeklilik iptal nedeni olamaz. Böyle durumlarda açılan davaların neredeyse tamamını kişilerin kazandığını da hatırlatmak istiyorum. Sağlıcakla kalın sevgili dostlarım.